Hop, hemen şöyle indik. Hemen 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 silah ver, silah ver. Oğlum vektör niye veriyor? Aha. Tamam, güzel, beleşten bir kill. Şu Scarlet'i alabilir miyim moruk? Daha adam inecek buraya. Benim galiba şam dolu. Ver moruk M4'ü. Ver moruk. Aha. Ananı. Adamın Allah'tan kolu yoktu, görmedim. O da körmüş bende. Bir dakika, aşağımda. Oğlum ananı bacını. Gel. Ya. Şu adamı öldüm ben.
Yok.
Bu kaydı koyarım. Bu kayıt güzeldi. Uçak biraz sıkıntılı ama şimdi ben size hemen ufak bir şey yapayım. Buraya atlıyoruz. Zaten ölen herkes çoğu oraya atlayacak. Orada güzel bir fight. Olmadı kristale gideriz. Loot alırız, yine rushlarız. 3 kill aldık oradan. Tamam, rahatız. Şimdi let's go. Arkadaşlar maçta adam kalmadı. Sabahtan beri bekliyorum. Kimse gelmiyor. O yüzden ben hızlıca kristali açıp kristale gideceğim. Bir önceki videomda hep S12K DBS ölmüştüm. Bu sefer de hadi ben DBS alıyorum. DBS kolsuzuyum ama yine de bakacuk. Belki oynarız. Şimdi ben bunu hiç sizi oyalamıyorum bunu kesmekle. Sen o sırada like atıp abone olup bildirimleri açıyorsun dostum. Benim kesmemi bekliyorsun. Haydi o zaman let's go. Şükür öldün be. Maçta adam kalmadı anasını satayım. Hemen sen de açıl. Şuradan ver bana bir MG. Ver MG kral. Şu 4x'te hiç hayır alamet yok bu arada. FAMAS verecek gibi. MG. İşte bu. İşte şimdi bırakırım ben. Eğer MG'yi verirseniz bırakırım hacı, bırakmam demedim ki. At 4x'i. Tamam. Ver. Sisleri atacağız bunu almak için. Ver sisleri. Paraları ver. Kurdu ver. Şimdi. O şundan yok ama olsun olsun. Bir mermi yenileyelim. Oğlum MG verdi. Çok sevindim lan.
Şimdi zaten gideceğiz. Benim çıkmama gerek kalmayacak. Evet. Tekrar bölgeden mi geçiyor? Süper. Bölgeye de atlarız, oradan da kill alırız. Keyfimize bakarız. 3 kill'le bitemez bu maç kardeşim. Siz bu maçı izliyorsanız bilin ki bu maç boş değildir yani, emin olun. Yalnız bu yeni güncellemede cihazların anası ağladı bu arada. Harbiden ben iPhone 11 kullanıyorum. Yani anası ağladı. Duyduğuma göre iPad Pro'lar bile kasıyormuş. Ama olsun. Yine de oynuyoruz. 3 kişi var bölgede. Canlanma var mı? Canlanma var Allah'ıma. Bir dakika. Tamam, ölüm duyurusunda bu arada. Bir tane kalmış son. Şunun canlanması vardı büyük ihtimal. Famas vermiş. Çift famas vermiş. PUBG iyice şımardın kardeşim. Çift famas ne ya? Konuşamadım ben de. Sabahtan beri fake kayıtlar oluyor, dellendim. Biraz mermi de almamız lazım ama önce şu adamları bir vuralım. Aha aha, gördüm gördüm gördüm. Allah kahretsin. Tamam. Bir adam daha var. Hadi şuradan çık. Patla sen de ona. Bit. Patlamadı. Olsun. Neyse, baygın o. Tamamdır, bunu indirdik. Tamam, ben burayı temizledim acı. Orada bir baygınım var. O kendi kendine biter. 2 yazıyor sayıda o yüzden. O kendi kendine biter. Süper. Tamam, 6 kill. Güzel, buradan da 3 kill kopardık. Mükemmel ya. Şimdi alalım. Tamam, şu baygını da bitirelim. Ondan sonra tekrardan gidelim. Baygın bitti zaten. Şimdi ben kristal açsam yine aynısı olacak. Şunları bir lootlayalım. Aha, işaret fişeği. Lan bunlar nereden buluyor işaret fişeğini ama yok. Bir dakika, işaret fişeği mi geliyor? Arada da şu bug'a giriyor ya, uyuz oluyorum. Bıçak var halbuki. İşaret fişeği atılmış galiba. Nerede? Bir dakika, kanatlan bir babuş.
Neyse. Aha 3 oldu. Bir dakika, aha gördüm birini. Çakıl şuraya. Bot mu gerçek mi fark etmez hacı. Vuracaksın yani. Anladın mı? Vurup vurup geçeceksin. Terledim oğlum ya bu soğukta. Gerçekti galiba. Buz kaskı mı vardı onun? Gerçek değilmiş. Ananı sayı çoğaldı, bir dakika. Demek ki uçak yine buradan geçiyor. Benim canlanmam var. O zaman ben çok rahat bir şekilde oynayabilirim. Dal kardeş. Arabanın yanında adam var mı? Olsaydı sıkardı. Süper süper süper. Ben buradan canlanmam da var ya. Canlanma olması bize ekstra avantaj kazandırıyor. Yani mükemmeliz abi şu an. Ayak sesi de almıyorum ama burada illa adam vardır. Yani 3 yazıyor. 4 yazıyor. Bir tane de ben. 3 kişi var. Neredesiniz? Neredesiniz? Şuralarda bir yerde olma riskiniz. Agam. Aha duydum. Sen bir git. Var mı daha? 2 kişi daha var. Onlar burada değil ama. Nerede bulacağız oğlum? Sıcaktan konuşamıyorum lan. Terledim oyunun heyecanından. Böyle oluyor. Kış geldi, ben terlemeye başladım. Yazın ben bu kadar terlemedim. Oğlum. Ya ben sağır oldum. Ya da şey, pingim de yok amına. Neredesiniz lan? Hacı neredesiniz? Neyse hepsi kayboluyor. Ben Kristal'e gidiyorum. Bu su kesmeden hemen gideceğiz tam gaz. Hadi Toki'lerden geçer büyük ihtimalle. Toki'ye de atlarız. Bu su hiç kesmekle uğraşmayacağım. Uğraşamam. 104 de paramız var. Belki işaret fişi alırız. Fight dönsün diye atarız falan. Yeni kombinim nasıl bu arada? Fena değil mi? Biliyorum. Kardeşim benim seninle hiçbir alıp veremediğim yok. Ben sadece gideceğim. Maçta 24 kişi kaldı. Haydi haydi. Arkadaşlar niye bu kadar enerjin düşük derseniz de sabahtan beri fake kayıtlar oluyor o yüzden. Delirdim ya. Harbiden yani çıldırmıştım. İnşallah yakında da bir iPad'e geçiyoruz arkadaşlar. Pro'ya değil bu arada, normale. Toki'lerden geçiyor, süper. Onlarla yayın yapacağız işte. Güzel güzel videolar çekeriz. Süper olur. Şu anda zaten 21 abonemiz var. 2 abonemiz klandan geldi. Şu an bir tanesi klanda yok. O da Junior zaten.
He, klan demişken ben yani durdurmuştum, klanı dağıtmayı düşünüyordum ama şimdi tekrardan başladı. Kuralları size ya shorts olarak ya da TikTok hesabımda hem de shorts'ta paylaşacağım arkadaşlar kuralları. Zaten birinci kural her zaman kanala abone olmaktır. Abone olun, siz de bu fırsatı kaçırmayın. Yani e-spor klanı lazım. Biz de forma da daha tasarlayacağız. Junior yapmıştı ama yani güzeldi. Ben onu sildim. Ben kendi kafamdan başka bir projem var. Onu yapmayı düşünüyorum. Yani o forma çok herkeste var gibi. Bütün takımlar aynı gibi. O A da bulduk, güzel. Lan yine mi? Bir dakika. Bir dakika. Ananı bir dakika. Sorunu çözmem lazım da. Araba geldi. O iki kişi hem de. Lan bir araba daha kafa atıyor. Lan kör oldum. Bir dakika, bu adam can basıyor. Beni bitiremez. Şu adama şimdi uçacaklar. Arkandayım. Oğlum. Aa, canlanmam vardı. Süper süper. Bir dakika. Bilgisayardaki sorunu düzeltmem lazım ama. Neyse neyse, düzeltiriz onu. Bir sorun çıkmazsa, çıkarsa halledeceğiz. Depolama alanı kalmamış arkadaşlar. Sabahtan beri fake kayıt çıkmaktan onu diyor. Onu çöp kutusunu temizlemek lazım. Şimdi Uzi muzi verirse biz bunları alamayız. Acer verdi. Tamam tamam, alabiliriz. Yalnız sağlam oyuncu bir tanesi bitirmedi beni. Ben de vurdum onu. Canım az olmasa diğerinde vuruldum. Yalnız ben orada nasıl kör oldum oğlum orada. Yani kolum gitti. Kolum ya. Aa süper. MGM almış şerefsizler. Oğlum. Ha, buradalar zannediyorum lan, bu nasıl? Bir dakika. Tam MG'mi de getirdi. Allah razı olsun. Şimdi MG'm neredeydi benim? Bir dakika, bomba çekiyor. Bana mı çektin? Abicim benim ananı... Benim MG'yi bir verir misiniz? Çok teşekkür ediyorum. Amına... Neyse, al şunu birader. Lan. Dol. Lazer mazer yok mu oğlum benim? Aa, lazer var. Loot yapacağız. Lazeri ver. Ben de şurada buz döneyim. Lan daha demin MG ile kolsuz oldum anasını satayım ha. Beni vuranlar öldü mü acaba?
Şurada AK de var. AK'yi de alabilir miyim? Süper. Bununla oynanmıyor. Şunları bir at birader. Şimdi iki kişiler. Neredeler? Daha demin nasıl kolsuz oldum oğlum, unutamıyorum o anı ya. Ananı bacın orada. Bir dakika, beni vuran herifler. Çatının boş olduğunu anladılar, çatıya araçlayacaklar. Hacı benim buradan kavurmam çıkacak gibi ya. Oğlum bir MG de o benim MG, onlarda ölmemişler. Ama ebenin nikah kral ya. Ama neyse, güzel oyundu, güzel oyundu bence. Oradaki kolsuzluğumu saymazsak güzeldi. Yine elmasa düştük daha demin, neyse. Güzel oyunda, hemen şimdi yeni maça geçelim, let's go. Atlayabilir miyim? Ha, şuraya da adam atladı çünkü. Ver buradan. Bitirdim onu. Arkadaşları benim üstüme atlayabilir. Bir dakika, kit lazım. Yelek melek de yok ama öncelik kit. Tamam tamam, güzel güzel güzel, tamam okeyiz. Az önceki kolsuzluklarımı saymazsak daha deminki maç güzel bir maçtı. Arada olur öyle. Oğlum adam burada mı? Nereden? Al mumyalı. Lan uçak sahibini vurduk. DBS'le oynuyorsun, ayıp değil mi? Milleti vuruyor. Ver mumyanı da kral. Mumyan var, haber vermiyorsun yani, ayıp. Ver, ver babacım UMP'yi. Saldır abi. Tam yeleğim değil, süper. Şimdi önüme adam çıksın. Ben gitmeyeyim onlara, onlar bana gelsin. Yalnız toplu gelmesinler. Bir dakika, benim kafam karıştı şu an. Neyse, nere bomba atacağım ama. Üstüm dolu, üstüm dolu biliyorum. Benim buradan çıkmam lazım. Buradan nasıl çıkacağız ama? Asıl soru bu. Ananı Buraya bomba attıklarına göre şu odada biri var. Cano biri varsa şu bombayı düşse olur mu? Arkamda ya biri var ya da burada. Burada yok, o zaman arkamdan biri atıyor. Sıkıntı. Şunu da çalsak ne güzel olurdu. Neyse. Neyse, hiç sıkıntı yok. Buradan adam çıkmasın karşıma, başka bir dileğim yok. Her yer M4 dolu lan. Neyse. Lazer varmış zaten onda oğlum. Durma, başlayacağım ya. Bir dakika. O nasıl ölmedi? O nasıl ölmedi? Keşke M4 ile vursaydım. Ölürdü. Ama neyse, o mumyalıyı vurduk ya. Oo, Toki'den de geçiyor. Süper abi. Toki'leri atlarım. Şimdi biz kill bekleyeceğiz. O zaman ne diyoruz? Let's go. O 3 kişi var. Bir dakika. Bu maçı sırf ne için paylaşacağım biliyor musun? O DBS'li uçak sahibini vurduğum için ve bu videoda da 2 tane mumya giydik galiba. Eğer beni fake kayıtlardan değilse galiba ilk maçta sarı mumya da giymiştik. İnşallah fake kayıtlardan değildir. Neyse, ilk maçımız güzeldi, 10 kill aldık. İkinci maçımızda 2 kill aldık. O güzel değildi. Ama uçak sahibini vurduk hem de mumyalı diye. Ben bu maçı da paylaşırım abi. Ben de giderim artık. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsun dostum. Sağdan soldan bir önceki videolara gidebilirsin. Ortadan da kanala abone olursan sevinirim. Haydi görüşürüz kardeşim.